Şimdi biz üstümüzü değiştirdik. Bir taksi tuttuk. Taksiye baktık daha uygun. Çünkü biz iki kişi olduğumuz için Twin Towers'a gideceğiz. Böyle neyse çok olmuş. Sürücü de Çinliymiş bu arada. Benim Müslüman olduğumu duyunca biraz şey oldu ama yapacak bir şey yok kanki, ben Müslümanım. Zaten sabah da ezan sesini duydum. Allah'ım o kadar mutlu oldum ki. Çünkü Kamboçya'da Müslüman bölgesi var. Oraya çok gidemiyorum. Gitmiyorum da daha doğrusu. Yolum hiç düşmüyor. Hani helal bir yemek alayım gideyim diyeyim. Birkaç kere işte Emin ve Meryem'le gitmiştik. Ya adamlar konuşmuyorlar bile. Ben tek başına gitsem ben de konuşmazlar herhalde. Çünkü herhalde kadınlarla konuşmak istemiyorlar. Çünkü geçen sefer Emin'le gitmiştik. Ben tavukla pilav istiyorum. Beni dinlemiyorlar. 10 kere tekrarladım ne olduğunu. Tavuk ve pilav. Hiç yüzüme bakmıyorlar. Bon bon diye sesleniyorum. Onlar da bon işte bon diye sesleniyorlar. Yok, hiç bakmadılar. Emin hemen bir soru sorunca hemen cevap verdiler. Benim için hayır. O yüzden Müslüman bölgesine çok gitmiyorum. Ezan sesini de hiç duymuyorum. Ramazan'da hatta oruç tutarken internetten dinliyordum ben ezan sesini. Burada duyunca çok böyle çok mutlu oldum ya. Vallahi çok güzel bir duyguymuş. Yani bilmiyorum, belki <laughs> tuhaf gelebilir size ama öyle oluyormuş. Hiç duymadığım için 7 aydır. İlk defa duyunca aa dedim, aa. Aynı İstanbul'da hissettim öyle duyunca. Dedim aa İstanbul'dayım herhalde ben. Şimdi İkiz Kulelere geldik. Kapıdan gireceğiz. <laughs> Ama bilmiyorum yukarıya nasıl çıkacağız. Herhalde öğreniriz. Bu arada taksici de maşallah. You know teacher, she was too tall.
Who?
Like the driver.
The driver?
Yeah, she was so tall according to Chinese people. Like she, <laughs> not he, she was tall.
Maybe she's mixed.
What?
Maybe she's mixed.
I don't know. <laughs> Alışveriş merkeziymiş. Benim Müslüman olduğumu biraz duyunca birazcık şey oldu ama yapacak bir şey yok. Kanki Müslümanım yani. Zaten birkaç arkadaşım bana Müslüman olduğunu seyahat ederken söyleme demişlerdi. Ben söylerim ya, niye söylemeyeyim ki? Bazen bazı Asya ülkelerinde Müslümanlara çok bakmıyorlarmış. Güzel bakmıyorlarmış da.
Bakmasınlar. <laughs> Ne yapayım yani, sanki ben diğer Müslümanlar gibi miyim? Her Müslüman aynı mı? Resmen hani ırkçılık yapıyorlar ya da bu da dincilik he. Yani insanları dinine göre yargılamak bence çok hoş bir şey değil. Ben söylerim ya, bak Kamboçya'da da diyorlar söyleme diye. Ben söylerim. Ya ben çünkü çok iyi bir Müslüman mıyım bilmiyorum. Belki kıyafetlerimle diyebilirsiniz ki sen de Müslüman mısın, ama ben kalben ya neyse, şimdi ben kendim inancımı şey yapmayayım da beni görünce seviyorlar yani, seviyorlarsa bir tık da Müslümanlıkla ilgili düşünceleri değişiyordur diye düşünüyorum. Oh. Baking book. Ekmek görünce. Ana ekmek. Aa. Şimdi size en sevdiğim bölümü göstereceğim. Allah. Yemin ediyorum şu an burası benim için cennet. Aa, bir anime almalı mıyım acaba manga? Allah'ım. Aha, şimdi düşeceğim, bayılacağım. Ay, şimdi burada manga çizimi yapanlar için de malzemeler var. Şurada. Evet. Ya benim için cidden burası. Allah. Aa. Your name. Ya senin adın. Kesin izlemelisiniz. Çok güzel bir anime. Adını unuttum ya şeyin. Animenin yönetmenini. Kimdi? Hayato. Ay vallahi unuttum şu an. Neyse yazarım yine bir yere. İzlemek isterseniz izleyin. Cidden çok güzel. Kız kardeşimle izlemiştim ben. İlk izlediğimizde ağlamıştık yani. O kadar hoş bir şey. Ya ben Nesi'yi kaybettim ya. Nesi de beni kaybetti. Ben onu kaybetmedim. Belki de o beni kaybetti. Nerede? Aradım ama. Islık mı çalsam acaba? Islık çalarsam.
Üf ya, ne güzel anime şeyleri vardı. Mangalara <laughs> bakacaktım ben. Aha, buldum. Ay. Ya Nisi, I was looking for you.
Oh, I'm so involved with literatures.
I saw manga. I am really into the manga. <laughs> So you are here, then you will look at here.
I'm literature. Yeah. I'm going to come Yeah.
Can I look at there? Okay.
You can just see me here.
Okay then. Don't go anywhere, okay? If we lost each other, like I will whistle. Okay. I can, and then you will come.
I will be here.
<laughs> Ya benim beğendiğim Çince. Açık olanların Çince. Ay ay, nasıl bakabilirim? Bir de şey genellikle şey jelatinli, şöyle göstereyim. Büyük ihtimalle şey okumayalım diye, burada okuyup açmayalım diye yapmışlar. Baksanıza. Mantıklı. Yoksa ben burayı her gün gelirim, burada açarım. Okurum okurum <laughs> almam. Ha. Kitabın içerisinde bak şöyle bir şey var. Eğer kitabı alırsanız alamazsınız yani, kaçıramazsınız. Aa, çok güzelmiş. Şimdi birkaç Çin dersi aldım. Bir deneyeyim bakayım. Okuyabilecek miyim? Ah, çok zor. Bırakacağım ya, çok zor. Gel diğer tarafa gidelim. Aa, dur, dur, dur. Şu anime de çok tatlı. Animesini izledim. Mangasını okumadım. Zaten mangasını okuduğum bir Tokyo Ghoul, bir de şey var. Death Note var. Onun dışında diğerlerini okumadım. Kusura bakma. Aa, bir de Kimetsu no Yaiba var. Demon Slayer. Demon Slayer da okumayacaktım. Fakat çok merak etmiştim. Çünkü ben animesini izlemeyi seviyorum. O yüzden onun tüm mangasını okudum internetten online olarak. Çünkü Türkiye'de yoktu. O zaman da Türkiye'deydi. Türkiye'de bu kadar manga bulamazsınız ama D&R'da en son mangalar çıkmıştı diye hatırlıyorum. Hatta kız kardeşim kitap almak istemişti. Onunla birlikte Kale Center'a gitmiştik <laughs> Güngören'de. Oradaki D&R'da vardı birkaç tane.
Öyle ama Demon Slayer yoktu tabii ki. Başka animeler vardı. Death Note vardı. Tokyo Ghoul vardı. Hatta benim bir tane Tokyo Ghoul manga kitabım vardı. Bir öğrencime hediye ettim onu. O da çok seviyordu. Hatta iki tanesini ettim. Evet, iki tanesini ettim. 9 ATA'dan iki kişiye hediye ettim. Umarım kitaplarımın kıymetini biliyorsunuzdur. <laughs> Ay canım öğrencilerim, onları seviyorum. Diğerlerini de seviyorum da diğerlerinin ilgi alanı olmadığı için vermedim. Makoto Shinkai adına baktım internetten. Ya unutuyorum, Japonca isimler olduğu için normalde ben Türkçe isimleri bile zar zor ezberliyorum. Hatta üniversitedeyken bir arkadaşım onun adını ezberleyemiyorum, bilemiyorum diye. Yani hani arkadaşlık ama görünce selamlaşıyorduk. Sonra ben onun adını söyleyemeyince artık o şey yaptı. Bana selam vermeyi bıraktı. Çünkü adama başka başka isimler söylüyordum. Şimdi ne düşünmüştü. O yüzden isimleri çok ezberimde tutamıyorum. Öğrencilerimkini de öğrenmek için çok çaba sarf ediyorum. Bazen yanlış söylediğimde, ha hocam adımı yanlış söylediniz ya, biliyorum biliyorum ama cidden kolay değil benim için.
Attention to a customer, Miss Jamie Lynn Steele.
Oh, bir şey.
Attention to a customer, Miss Jamie Lynn Steele.
Ha, tamam.
Please proceed to customer service counter now. Your son is waiting for you. Thank you.
Ya bunlar Çince ya. Bu arada Malezya'da çok Allah'ım adam da. Malezya'da çok Çinli var. Bir de Hindistanlı var. O yüzden herhalde bunlar Çince. Hindistanlar da okumuyor diye mi yapmamışlar? <laughs> İlgi alanları değildi. Your Name bahsetmiştim. Yönetmeni de Makoto Shinkai. Bu çok güzel. Bir de dur, bir tane daha var. O adamın yeni yönetmenliğinden bulursam. Heh, dur. Bu. Bu da Watering You. Herhalde yanlış söylemiyorum. Aa, Suzume. Bu Suzume. Bunu da izleyebilirsiniz. Bu da çok güzel. Ben bunu bir senedir bekliyordum. İzlemek Kamboçya'da nasip oldu. Bu da çok güzel. Bunu da izleyebilirsiniz. Yani şimdi anime tavsiye ediyorum ama benim ilgi alanım bu. Ne yapayım? Aa işte çok. Hepsi Çince ya. Of, niye Çince bunların hepsi? Ya bir açıp İngilizce olsun tamam yani, Türkçe istemiyorum zaten de. Ben Çince'ye devam mı etsem ya, bırakmıştım yapamıyorum diye ama sanırım Yine başlasam of, çok zor bir dil ama. Ya bu adam ne istiyor ya? Gerçekten çok Çince var. Zaten arkadaşım şey demişti, böyle 100 yıl önce savaşta insanlar kaçarak ya da daha önceki yıllarda Malezya'ya gelip yerleşmişler. Çinliler. Ve burada da Çin nüfusu o yüzden çok fazla. English?
What is this?
No, all of them Chinese. Already I checked them, the manga. I don't know other book, but here all of them Chinese. We don't know Chinese.
Ah, because it's Chinese.
Did you watch this one? I already recommend. Your Name.
No, no, not yet.
Makoto Shinkai, the director.
Mm, not yet.
And then this one, Suzume. Na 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 na. <laughs> The song.
Ah.
Alchemist. Oh, Daniel's Fire.
Can
Manga göstereceğim. Bu manga The Promised Neverland. Çok çok tatlış başlıyor. Dersiniz ki ya ne kadar güzel bir anime. Tatlış tatlış ama izledikçe yani alacaksam ya hepsini alacağım. Almayacaksam da hiçbirini almayacağım. Ay kafayı yiyeceğim ben şimdi. Allah'ım. Ay kalbim bir saniye. Ay. Niye? Okey, tamam, sakin. Sakin ol Aygül. Elim ayağım titriyor, sakin.
Oh, a lot.
Teacher, let's go, otherwise I will spend my own money.
That's why I'm thinking also.
I don't want to. Ya çünkü ben Kamboçya'da yani odam küçük benim yani. Çok her şeyi almak istemiyorum. Bir de Türkiye'ye dönünce valiz sorunu var. Dur sakin ol, sakin ol. Üf, derin nefes al.
This is
Ay bu ne? Ay dur sakin ol Allah'ım sakin. Ay tamam. Evet, hiçbir şey almadan çıkabiliyorum çok şükür, sakin. Evet, biraz daha yürü. Evet, kapıyı gördüm. <laughs> Şimdi çıkıyorum. Okay, let's go.
Oh, I'm already
Oh my.
Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Şurası Twin Tower, İkiz Kuleler. Şurası alışveriş merkezi. Şurası sadece görüntüsü çok güzel. Sanki filmden çıkmış gibi. Ya şey, beni böyle filmdemişim gibi hissettirdi. O yüzden çekmek istedim. Şuradaki ağaçlar ve ne diyoruz? Bitkiler. Bitkiler var ya, sarmaşıklar. Çok güzel değil mi? Bir de orayı bayağı temizliyorlardır. Çünkü şey düşündüm. Eğer orayı temizlemezlerse çok kirli olur. İşte fakir de bunu düşünür. Düşünme bunu, paran var, orada yaşıyorsun. Ne düşüneceksin? <laughs> Neyse. Kuleye çıkıp her yeri görebiliriz diye zannetmiştim ama burasıymış. Belki de çıkabiliriz, bilmiyorum. Ama buradan şöyle sanırım en yüksek binalarından biri. Çok da güzel ama bina yani benim için. <laughs> Öyle ya.